Isn't it?
Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PLAYDAAY Demirkıcan.
Yeah, it's secret.
Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim.
Stupid runes.
Bilmeceleri çözmesi için oğlumuzu tepeye yolladık. O da gitti kumun üzerine rünü yazdı, şu rünü yazdı ve o da kapıyı açmamızı sağladı.
So, it's a door after all.
Yani açmış olması lazım. Bakalım açmış mı? Açıl susam açıl diyoruz ve evet. O ne be? Aha. Bunlar hangi memleketin kızları? Hala ölmemiş olanlar varmış elflerden. Elfler niye böyle peçeli? Aha.
Great. The one with the horns is back. What does he want now?
Oğlum senin ben ağzını kırarım lan. Kaçıyor.
I hate that guy.
Ben nefret ediyorum.
He will be back.
Gelsin bakalım. Ya, su damlası gibi leke leke izler oluşuyor. Bakar mısın? Sizde oluyor mu acaba o? Evet oluyor. İlginç. Sanki suyun üzerinde yürüyormuşuz gibi değil mi? Dur bakalım şurada loot yapılacak bir şeyler var mı?
Oh no, the boat isn't here. It's still back at the other side of the lake.
Then we go back the way we came. The lift.
We really gotta go back down here again?
Do you see any other way?
No.
Then,
İşte gidiyorum. Şimdi hala experience'ımız çok düşük ama bayağı para kazandık. Bu da bizim silahlarımızı geliştirebileceğimiz anlamına geliyor. Ama bazı şeyler parayla da geliştirilmiyor. Demir, ıvır zıvır, madalyon, zart zurt bir şeyler istiyor yani. Ek malzemeler istiyor geliştirmeler için. Onları yapamıyoruz tabii öyle olunca. Biz niye fener gibi parlıyoruz? Elimizdeki şey yüzünden mi? Hayda bra pehlivan. Oo. Ne oluyor lan?
Great. Now I can barely see.
Kapılar kapanıyor.
there's light. Make do.
Allah.
I'll bring her down. Just tell me when.
Lan cadı gel buraya cadı. Allah belanı versin senin. Ağzını burnunu kırarım senin. Öldü mü o? Aa, bayağı cadı varmış burada. Geliyorum lan. Bum bum. Bu kadar. Ver bakayım onu. Çok güzel.
It would help me if you would hold the light up so I could see where I'm shooting.
Use your ears. Adapt.
I am.
Gel bakayım oğul. Yanlış düğmeye bastım. Hop. Şuraya at bakayım bir tane okunu. Ama önce şuraya bir bakalım. Burası bizim geldiğimiz yer miydi? Burası açılıyor mu? Vallahi açılıyor. Bir deneyelim. Neymiş burası?
Aga bura bizim geldiğimiz yer değil mi? Evet orası. Dur bakalım. Önce şunu bir açalım. Heh, yarasın. Onu cebe attık. Normalde buradan gideceğiz ama buraya biz bir gelsek iyi olurdu.
There isn't a way back up from here, you know.
I know.
Ha, buraya geldiğimiz yer. Tamam. Geldiğimiz yer mi? Emin olamadım bir an. Bir dakika bir gezeyim bakayım. Burada şey var. Köy sobası var bir tane. Bak ne güzel. Işıl ışıl yanıyor. Bu kıramıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Şurası neymiş acaba? Ha. Buradan gidilmiyor. Değil mi? Ama burada bir malzeme var. Öldürülmüş elemanların neymiş bu? Elf eseri. Bir elf eseri bulduk. Bunları satarız. Götürür. Değil mi? Değil mi kardeş? Şunu da can olarak kendimize alalım. Tamam. Şimdi burayı kırdık. Burada da ölmüş yine bir elfin malzemesi varmış. Cebe attık onu da. Allah rahmet eylesin. Buradan yolumuza devam edelim. Evet, ilk geldiğimiz yer buraydı. Hatta şu üst kapandığı için geri dönmek zorunda kalmıştık. Dönmek değil de nasıl desem bilemedim. Evet, burası biraz geniş bir harita. Öyle lineer gitmiyor. Aha. Kanka siz nereden geldiniz ya? Siz nereden geldiniz? Başka var mı? Yok. Buraya bir daş getirip buraya takmak lazım ki kapıları açabilelim. Mesela şunları... Evet, bunları çeviremiyoruz, görüyor musun? Bunları çevirebilmemiz için buraya bir daş koymamız lazım. Daş. Daş da büyük ihtimal karşı taraftadır. Dum tıkı dum tıkı dum tıkı yürüyoruz. Heh. Allah! Güm. Çok güçlüyüz ya. Tabii kolay da oynamamızın da bunda bir etkisi var tabii. <laughs> Şurayı okla bakayım oğlum. Açılsın yollar. Yollar açılsın. Yollar, yollar açılsın yollar. Bunları tabii açamıyoruz. Aha. Aha açıldılar. Öleceksiniz hain domdomlar. Bakalım bunların hapishaneleri de ne havalı hapishanelermiş ya, mermer. Ama düşünsene mesela burayı seni kapatıyorlar, böyle günlerce burada bekliyorsun. Çok kötü. Bu canlılara biraz... Bir elf daha ölmüş burada.
Elfimiz öldü. Şurada vazo koymuşlar. Tabii bir mezara bir vazo koymak lazım ama değil mi? Vazosuz mezar neye benzer? Ops, ona kırmasaydık iyiydi.
Plan on carrying the crystal everywhere like the last one?
If need be.
Hep aynı muhabbet. Bu kristali taşıyacak mısın baba? Evet oğlum, gerekirse yere taşırım oğlum. Bir dakika, bir daha bakacağım. Experience'ımız gelişmiş. O zaman yeteneklerimize bir şey daha ekleyebiliriz. Mesela burada var mı? Yok. Burada var. Burada var. Bunlar zaten satın alınmış. Şuradan alınabilecek bir şey var mı? Mesela şu var. Bir de bu var. Bu binmiş, o da binmiş. Bunu alayım. Alıyorum. Yarasın koçuma. Artık ayağımıza böyle deppük atarak da deppüklüye deppüklüye düşmanlarımızı dövebileceğiz. Bunu istersek böyle bırakabiliyoruz. İstersek alabiliyoruz. Ama sırtımızda mavi parlak ışıklar saçan bir taş taşımak tabii daha etkili. Kratos'u ne güzel çizmişler değil mi? Render'ını falan ne güzel almışlar. Hareketleri falan çok akışkan. Yani animasyonları çok doğal oluyor. Bazı oyunlarda vardır ya böyle yapar ama robot gibidir. Bu öyle değil. Oğul. Ey oğul. Lan dur. Taktık ya onun yerine. Geri tak. Lambayı tak. Lambaya püf de. Ha, ışıklar yandı. Şimdi. Şimdi hangi kapıyı açmak istiyorsak o kapının rünleri mi geçeceğiz? Evet. İlk şuna bakalım. Tamam. B. Heh, bu bir. Tamam, bu da 2. Olmadı. Hayda. Yanlış oldu. Çok vurmamak lazım demek ki. Bu bir. Tamam. He, hızlı hızlı yapma. Zamanlıymış bu. Şimdi ilk bununla başlayalım. Sonuncu.
Geçti, bu da geçti. Şimdi bir. İşte budur be. Budur agalar. Aldığımız şey inşallah güzel bir şeydir. Ne çıktı? Runic değerini arttıran bir şey. Neymiş bu bakalım. Şimdi bu geldi öyle mi? 16-13. Biz ne kullanıyoruz? 10-10. 16-13 bu daha iyiymiş. Bunu kullanalım. Tamam. Bunun için uğraştık lan biz bu kadar. İkinci bir kapı yok mu ya? Kardeş biz nereye gideceğiz? Bizim bu tarafa gitmemiz gerekiyor. Hadi bakalım gidelim o tarafa. Biz bir saattir bunun için uğraşıyorduk kardeş be. Şu tarafa gitmemizi istiyor oyun. Gidelim. Ha buraya koyacağız. Hele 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 hele. Daşı alacağız oraya koyacağız şimdi. Ben buradan gideceğiz sanıyordum. Ama hiç GPS takip etmiyorum tabii. Üstteki GPS görev GPS'imiz var ya. Onu ama iki de yapmışız. Bak ne güzel. Dur bir dakika. Sen onu bir daha tak da. Şurada şey gördüm. Onları kırmadan gitmeyelim. Aldık mı oradakileri? 3-5 gümüş. 3-5 gümüş dediler bize. Yeah, oh yeah. Kertik gümüş. Na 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 na. Kertik gümüşü istiyorsun. Kertik gümüşü istiyorsun. Na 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 na. Kertik gümüşü kimden istiyorsun? Na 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 na. Kertik gümüşü kimden istiyorsun? Na. Burada bir yol daha mı var? O yol gitmiş. O yol patates olmuş. Ama bunlarda hiç korkuluk olmaması güvenlik anlamında oldukça sıkıntılı bir durum bence.
Boy, shoot.
I know how it works.
İndir oğlum. Hadi oğlum gideyik. Gideyik oğlum. Baltamız elimizde, uzun ip elimizde.
Finally, we can use the same sand bowl that brought us down the first time.
Biz gidelim.
I want to get out of here.
Ne güzel bir görüntüsü var ya şuranın. Işıklı ne güzel yapıyorsunuz ya siz. Buralara çıkmıştık değil mi biz?
Burada alınacak her şeyi almıştık. Evet almıştık. Bir dakika lan, biz buraya niye gidiyoruz ki? Biz buradan çıkmıştık zaten. Buradaki rünleri de almıştık. Zaten buradan gelmiştik. Onun için bu taraftan gitmemiz daha mantıklı. Hani orada bir şey bulur muyuz diye düşündüm de sonra yo. Niye bulalım ki dedim. Allah belanı. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? La yeter la. Allah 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 Allah. Sen kimsin la? Kimsin oğlum sen? Sabahtan beri benimle uğraşıyorsun ha? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oo. Babaya komplo. Sinek. Seni böcük gibi ezeceğim lan, dur. Gel la buraya. Gel. Senin ağzını burnunu kırmam mı ben? Gel la buraya. Nereye kaçıyorsun? Gel otur buraya. Otur. Ha. Konuşma lan. Bok böcüğü. Sus.
No, that can't be.
Mızrağı saplarım karnına.
What did it say?
Ne oldu lan? Aha.
That we made
Büyük bir hata yapmışım. Neymiş acaba büyük hata? Bakalım. Yeni bir rün gelmiş. Aa, çocuğa rün geldi. Çok güzel. Oğlum sana yeni bir rün. Kurdun gazabı rünümüz verdik sana. Neymiş bu? Aa, kurt atıyor. Güzel.
a grave mistake.
Evet, büyük bir hata ettin. Bana bulaştın serseri.
Did we help the wrong side? Let me guess. You're gonna be smug and say you told me we shouldn't get involved.
That is enough. Do you remember the answer?
Yeah.
Baya bak. Havalarından da geçilmiyor. İyi ki okuma yazma biliyorsun ha. Baba bilmiyor diye cahil babana niye dalga geçiyorsun?
Boy, read this. Boy, what's that say? Only time you want to talk to me is when you need something.
Do you want to tell me something?
I said, the only time you care to talk to me is when you need me to translate for you. If Mom was here...
If your mother was still alive, we would not be here at all.
Oğlum sen ne kadar acımasız bir çocuk. Çocuklar
Atreus.
Forget it.
acımasızca konuşuyorsun lan. Ayıp lan.
Fine.
Ne güzel yere geldik ha. Oh, içim bir açıldı. Atla bakayım. Evet. Videomu burada bitiriyorum. 15 dakika olmuş. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.